davet reddedildi. <laughs> Şimdi hep birlikte. Draculaora. Erkek kardeşim nasıl? Bilmiyorum. Sen? Bilmiyorsun öyle mi? Evet. Kızlar bir sorunumuz var. Buraya geldiğimde Cleo'nun dolabı ardına kadar açıktı. Çok tuhaf. Asıl tuhaf olan o değil. Şuna bakın. Rujunu <laughs> dolabı. Cleo yanına rujunu almadan hiçbir yere gitmez. Onu bulmamız gerekiyor. Eminim spor salonundadır veya bir şeyleri çığırdı. <laughs> Durun nereye bakacağımızı biliyorum. <laughs> Olamaz. Durum sandığımdan da kötü. Cleo'yu böyle göreceğim aklımdan geçmezdi. Ağlarken mi? Hayır temizlik yaparken. Cleo senin ne olduğunu oldu? mu merak ediyorsun? Başarısızım. Ya da bizim başarısızlığımız mı desem? Biz mi? Sizin yüzünüzden Gloom Beach kampına davet edilmedim. Kabul edilmedi ki. Başarısız olduğunuz. Doğru söylüyor. Frankie hariç hiçbirimiz elimizden geleni yapmadık. Üzgünüm Cleo. Seni hayal kırıklığına uğrattık. Kızlar ne yapıyorsunuz? Um, artık bitti. Hala Gloom Beach'e gidebiliriz. Sen neden bahsediyorsun? Bakın her yıl Gloom Beach için bir tane de Joker takım seçiliyor. Nasıl yani? Bir takımın internetteki videosu 1 milyon kez izlenirse otomatik olarak kabul ediliyorlar. Peki sen bunu nereden biliyorsun? Ee, biliyorum işte. Web sitelerinden öğrendim. Aa, hala şansımız var. Gulye bizi muhteşem gösterimizi yaparken ve numaralarımızı sergilerken videoyu çekebilir ve Bu sonra... Bu gerçekten harika bir fikir. Tabii iki ayrıntı dışında. Ne gibi? Birincisi son gün iki gün sonra ve o zamana kadar bir milyon kez izlenmemiz imkansız. İkincisi çok kötüyüz. Ben vazgeçmiyorum. Takım dikkat! Takım <laughs> dikkat! çok çalışmamız gerekecek evet. ve hiç kolay olmayacak. Sana katılıyorum. Her zamankinden daha çok bağıracağım. Orası kesin. Hadi, Hadi o zaman. zaman. Tekala kızlar gönderiyoruz. Evet tamamdır. 1 <laughs> <laughs> üç, dört. Buyurun biç bekle biz geliyoruz. kızlar, pon, pon kızlar. Oley, pon, pon kızlar. 999.999 999 kere daha izlenmeli kızlar.